Sevgili izleyenler, Marmaray'da infial yaratan çocuklu babaya yumruklu saldırı olayını hatırlayacaksınız. O olayda hem saldırıya uğrayan iki çocuk babasını konuştuk, günlerdir konuşuyoruz. Hem saldırganı konuştuk, bir de en az onlar kadar mavi gömlekli biri diye bir yolcuyu konuştuk. Mavi Gömlekli adıyla sosyal medyada hedef olan üniversite öğrencisi TV100 muhabiri Selin Serra'ya konuştu. Olayın öncesinde genç kıza hakaret edildiğini anlattı. Ölüm tehditleri aldığını söylüyor şimdi o üniversite öğrencisi. Okuluna devam edemediğini, hatta evine bile gidemediğini anlattı.
Ben nereden bileyim o Süreyya plajında ineceğini? İneceğini bilseydim inanın bir durak önce veya bir durak sonra inerdim ki bu olay böyle uzamasın diye.
Marmaray'daki yumruklu saldırı sonrasında sosyal medyada hedef haline gelen mavi gömlekli o genç TV100'e konuştu.
Evinize gidebiliyor musunuz şu an?
Ya maalesef gidemiyorum çünkü benim bütün bilgilerim ifşa edildi. Şu anda yani çok ciddi tehditler almaya başladım. Hem telefonda arayıp tehdit ediyorlar. Şu anda geçici bir süreliğine tabii ki de başka bir yerdeyim.
Marmaray'da yaşanan kavga sonrası sosyal medya onu mavi gömlekli genç olarak tanıdı. İbrahim Aktan'ın tüm bilgileri paylaşıldı. Linç edildi, ölüm tehditleri aldı. Hatta adresine bile gelinip tehdit edildi.
22 yaşındaki İbrahim Aktan üniversitede mimarlık öğrencisi. Hafta sonu Marmaray'da Deniz Eroğlu'nun bir kadın yolcuyla yaşadığı tartışmada çocuklarının yanında uğradığı yumruklu saldırı sonrası hayatı kabusa döndü. Öğrenim gördüğü üniversiteye bile gidememeye başladı.
İbrahim Bey, organize suç örgütlerinden de yani alıyor musunuz tehdit?
Maalesef, maalesef öyle bir şey de var. Yani tabii birilerinin selamlarını ileterek böyle şeyler geliyor.
Yumruk atan kişi o değildi ama sosyal medyada hedef gösterildi.
Ağlayan kızın ağladığını göre göre hakaret etmeye devam etti kıza. Benim oradaki tek suçum, yani suçsa bu, oradaki bir kardeşimizi korumaktı. Ailesi beni aradı. Biz görüştük, teşekkür de ettiler bana. Çok ağır ithamlar var. Zaten onlar da kamuoyuna paylaşıldığı zaman babanın böyle masum olmadığı da ortaya çıkmış olacak.
İbrahim Aktan kavgayı ayırmaya çalıştığını anlattı.
Hatta dikkatli izlerseniz yumruk atar atmaz ikinci bir hamle vesaire bir şey olmasın, ben hemen araya girip itiyorum da şeyi, adamı da dışarı çıkıyorum. Diyorum ki ya çocuklar var, ne yapıyorsunuz diyorum. Ben hemen araya girip ayırmak istedim. Daha sonra o çocuklu olan baba provoke etti beni orada. Dedi senin yüzünden böyle oldu dedi. Beni ortaya attı. Bana arkadan saldırdı. Bana saldırdı, ben de orada kendimi korudum.
Çocuklu babaya yumruk atan Ekrem Dur tutuklandı. Olayın başlamasına neden olan hakaretle ilgili de genç kız çocuklu babadan şikayetçi oldu.
Linçlemeler, tehditler, mesajlar, adreslerimi paylaşanlar benim TCM varana kadar ifşa edilenlerin hepsinde davacı oldum. Yargıya taşındı bu süreç. Bir kesidi alıp oradan yürüdüler. Sanki biz yanında çoluğu çocuğu olan birine saldırmışız gibi yaptılar. Yanında çoluğu çocuğu olan bir insana hiçbir şekilde müdahale edilmez. Bunun bilinciyle yetiştik biz.